Evet arkadaşlar, Abidin maceralarına devam ediyoruz. En son Cheese'i eve geçirememiştik. Maalesef ki kaldık biz burada. Ya çok kötü bir şey oldu ya. Hala burada eve geçiriyorlar bakın. Şu köpek eve geçiriyor şimdi. Abidin arkadaşları da Cheese'i eve geçiremediği için maalesef ki biz de hayatta kalamadık. Hayatta kalamadığımız için de bu şeyler topluyoruz şimdi burada. Hemen alalım şimdi. Odun topluyoruz. Yani arkadaşlar, bir odunumuz oldu. Bundan bir çubuk yapalım. Bir de çalışma masası. Bir tane çalışma masası yaptık. Tabii biz fazladan çubuk yaptık. Fazladan bir çubuk yaptık. Kazma da yapalım. Kılıç yapalım. Bir de balta yapalım. Tamam. Kürek de yapalım. Tamam. Her şeyden yaptık. Burada edevatları bir de Cheese. Şimdi Cheese'i eve geçeceğiz. Abidin'in mezarı arkadaşlar bu. Abidin'in mezarını en son öteki bölümde tanırsınız. Ya bu kadar güçlü mü lan bu iki? Abidin'in mezarı burada. Cheese. Bir Cheese'i eve geçeceğiz. Tamam, yeter o kadar Cheese'i. Tahta kılıcımızı aldık. Eve gideceğiz.
Seek Chase var ya. Bir türlü ele geçiremiyoruz ya. Şimdi uzun gideceğiz arkadaşlar. Şuradan giderim. Tam garip sesler oluyor. Hop, parkur yeteneklerim orada bayağı iyi. Şurada mı Seek Chase? Umarım o Seek Chase değildir. Seek Chase'de ben kaçarım. Tamam, altı. Burada altı toprak. Hemen hemen. Tamam. Hop. Hoppa. Şimdi ne yapacağız? Buradan şuraya atlayabilir miyiz? 3, 2, suya atladım yes. Ses niye garip garip? Bunu açmaya bakacağım. Belki abicim bir kalp gerekiyor ya. Abicim canlandırmak için. Oluyordum oğlum. Abi bize bir kalp falan gerekiyor. Yok, biz buradan çıkmıştık. Yolu zaten ezbere biliyorum Allah'tan. Çok az canım. Ha, buradan. Çıkıyor çık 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 çık. Nerede kürek yapalım.
Bir de oh. Şöyle alttan yüzüm. Bunu neden buradan böyle yaptın? Ama bir türlü şeyler yapamadık. Arkadaşlar, burada kanalıma abone olabilirsiniz. Ben abone. Ya ben neden konuşuyorum? Ben berbat bu. Ama da balta daha çok vuruyor. Bedrock'ta da kılıç daha çok. Hadi arkadaşlar, Java sürümünü nerede oynuyorum? Söyleyeceğim. Çünkü oynuyorum. Ne yapacağız? Eyvah. Zorlukta zor. Arkadaşlar, depolama tükeniyor. Abi. Şuradan gitmem gerekiyor ya. Arkadaşlar, burası çok karanlık. Creeper var. Creeper. Creeper. Öyle öyle öyle. Allah. Aa. Nasıl öldün lan? Tövbe. Neredeyiz oğlum biz? Ha? Düzgün bir yerde yok. Burada çalışma masası var. Şimdi buradan bir şeyler üretebiliyor muyuz? Şuradan. Ekipman aleti. Gördüğünüz gibi burada ekipman üretebiliyoruz. Şurada şu elmaslar. Böyle şöyle. Şunu şöyle yap. Ne üretsek ne üretsek. Şunu üretebiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Burada üretebiliyoruz.
Burada bir şey var. Tabela. Abi lütfen canlandırın. Canlandırın. Ödedir. Aa. Burada bir şeyler olmuş oğlum. İlk yapmış. Abi dili lütfen. Burada ne yazıyor? Canlandır Rob. Rob yazmış oğlum buraya. Şuradan bakalım. Burada OSO PS L S ne alakalı? Burada bir şeyler olmuş. Aa diye bağırmış bir adam. Acaba ne olmuş? Allah! Aa, köpek saldırısı. Olamaz. Abi dedi kim öldürdü acaba? Sen mi öldürdün oğlum? Abi dedi bu öldürdü. Oo. Dur bekle yeme. Kaldı. Çok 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 çok. Bombardıman. Gelme gelme gelme. Abi olmuş. Abi burada geç. Şuraları ben yazmadım bu arada lan. Allah aşkına ben yazmadım. Allah. Ben yazmadım bunları. Şu an kayıtlarda gördüğünüz gibi ben yazmadım. Ben demek ki şöyle yapmışım ve böyle yapmışım ve görmemişim. Ama bir şeyler üretmemiz gerekiyor. Bu yüzden de üreteceğim şeylere bakalım. Evet, şunu üretebiliyoruz. Bir de şeyleri falan üretebiliyoruz. Doğa, ekipman eşyalara. Bu da eşyaları açtık. Üretebiliriz. Şimdi bu da aa! Lan lan! Oğlum herkes bana saldırmasın. Abi cidden arkadaşları beni sevmiyormuş. Kaç kaç kaç. 12 dakika. Kaç oğlum? Hayır hayır, gelme gelme. Abi abi Türk ordusu toplamış. Saklan, şu an burada saklanıyorum. Görmüyorlar beni. Ha.
Burada görmüyorlar beni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada görmüyorlar. Hadi gelin yüzelim. Hadi. Lan oğlum hep öldüm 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 öldüm, canım yok yok. Bu da CK yazılmış. Abi giydim kofta. Şey mi var oğlum? Oğlum onları niye bana saldırıyor? Ben buna vurmadım. Hayır hayır hayır. Havada öldüm oğlum, ne saçma. Bu videoda kaç kere öldüm lan ben? Hiçbir şey de gözükmüyor. Gündüz olsun. Yaratıcı. Bir şeyler üreteceğim. Bunu ürettim. Mızrak üreteceğim. Elektriğe, havai fişek. Ölümsüzlük. Oo. Üret üret. Abi de canlan kalp alacağız abidine. O yüzden bol bol para gerekiyor bize. Oh. Yatak gerekiyor bize, yatak alak. Geçelim. Şuraya gerek yatak yatak. Elektriği taktık. Uyuyorum arkadaşlar. Üçüncü tabii.
Creeper. Allah, ölmeyecek. Burada bir ada var. Ne saklandı? Yine öldü. Paralar gitti. Oğlum abinin kalbi gitti. Kalp olmuştu paralar. Alalım ilk önce. Şuradan. Oğlum burada bir şey var lan. Burada demek ki biri varmış. Kışın. Şu an bizim arkadaşıyla yürürüz. Abi kılıç buldum. Ve elitramı çalmış bu adam. Elitramı çalmış. Demir kılıç almamıştı bu. Neyse abi diyeceğim yapacağız. Abi. Abi değil kalbi. Lan. Aa. Arkadaşlar sonunda ekranıma bir şey oldu. Durun bekleyin. Arkadaşlar sonunda abiyi kurtardık. Gördüğünüz gibi mezar yıkıldı. Çiğdi bazı yerleri yıkıldı. Ve arkadaşlar abiyi kurtardık. Ve Hikmet abiye borcumuz oldu. Neyse ki Hikmet abiden şey aldık. Ben Hikmet abiye borcu ödeyip geliyorum. Arkadaşlar sonra Hikmet abi arkadaşları falan da gelmiş. Arkadaşlar bunu atalım. Hikmet abi de arkadaşlar, Hikmet abi bir şunu satıyor. Hikmet abiye parasını verdim. Hikmet abiye parasını verdim. Sana da vereyim. Oğlum yanlış vuruyorum. Tabii Hikmet abi.
Şimdi daha çok pahalı satacak. Satmadım. Hikmet abiye ver. Şu. Biraz yorulduk. Bugün de Abidin'i canlandırdık ya. Gerçekten çok zordu. Şöyle. Oğlum ne oluyor lan? Ekranımı biri kontrol ediyor. Şey olmasında oldu. Bir kere de gelmiş başına. Hayır hayır. Hayır, rastgele bir şeyler koyuyorum. Lan yardım edin. Oğlum. Ne yaptın? Mızrak da gönderiyor. Bunu mu kıracağız? Abi ekranın birileri kontrol ediyor. Nereye götürüyor? Abi kalbini attı. Nereye götürüyor oğlum beni? Manyak. Oğlum. Şu an ben yönetmiyorum ha. Şu an ben yönetmiyorum. Gerçekten yönetmiyorum. Abidin mi yönetiyor oğlum? Kim yönetiyor? Gerçekten kim yönetiyor şu an? Hayır. Oğlum beni boğuyor. Oğlum üste çıkamıyor. Üste çıkamıyor. Oğlum üste çıkamıyor. Sabitlendim buraya. Oğlum niye üste çıkamıyorum? Hayır. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. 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 Abidin. Videonun sonu.